Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Deniz, kendi çapında şair ve aşık, Bafralı Celil Özaşık. Değerli dostlar, bugün on bir Kasım iki bin yirmi günlerden çarşamba. Görmüş olduğunuz gibi rüzgar türbünüm bugün faaliyette, çalışmakta. Güneş panellerim de devreye girdi. Şimdi bu çalışma sistemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, şimdi invertörümün başına gidiyorum arkadaşlar. Oradan da çekime devam edeceğim inşallah. Videomu izlemeye devam edin. Evet değerli dostlar, şuradaki görmüş olduğunuz elli bir nokta dokuz volt olarak gösteriyor. Burada amper gücü <clears throat> sabahleyin, ha, evet, üç amper gösterdi şu anda. Arkadaşlar, e, güç oranı yüz dört watt diyor. Burada da güneş panellerinden aküleri doldurduğunu gösteriyor. Ancak şunu arz edeyim. Şu anda benim invertörümden iki yüz otuz volt çıkışım hiçbir yüke bağlı değil. Hiçbir yüke bağlı olmadığı halde e, güneş gittiği zaman, rüzgar durduğu zaman kendi kendine aküleri boşaltıyor. Çünkü aküler şarj tutmuyor arkadaşlar. Şu anda devamlı güneş olur da rüzgar türbünü de dönmeye devam ederse işte görmüş olduğunuz gibi elektrik alabiliyorum. Hatta bu elektrikle e, dijital kaynakla elektrik kaynak işleri yapabiliyorum. İspiral çalıştırabiliyorum. Matkap çalıştırabiliyorum. Ee, evden bağımsız olarak kullanmaya çalıştım, çalışıyorum şu anda. Ee, maalesef eve bağladığım zaman da aküler çok çabuk kendini tükettiği için yüke vermiyorum. Ancak mecbur kaldığım zaman da söylediğim gibi ispiral, kaynak işi, matkap gibi edevatları, aletleri çalıştırıyorum. Bilginize diyorum, sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.